Koydun mu kızım şarja?
Sizin de kararınız bu yönde.
Ama ben bundan sonra çocuklarımı göreceğim.
Siz
Karışma ya. Sehpayı ne yapacaksın sehpayı? Karışma.
İnşallah.
Hayır, ben eşyalarımı koymuşum.
Çünkü o çocuklar bunları hak etmiyorlar.
Lütfen.
Asla.
Hiçbir çocuk hak etmiyor.
Asla şu an görüp onları görmek için böyle can çırpıyorum.
Şimdi
Bu arada e, çocuklarınla e, anne buluşacak aylar sonra ilk defa.
Kaç kişi
Annem baban geldi. E, seni görmek, seni kucaklamak için. Onlar da senin yolunu gözlüyorlar.
Adamın hiçbir suçu yok ya resmen.
Benim kelimelerim tükendi gerçekten.
Adam
Ben sadece bir an önce onlarla kavuşmak istiyorum. Yaptığım her şey için gerçekten pişmanım. Ne kadar özür dilesem, ne söylesem hiçbir şey geri gelmeyecek.
Makbuz alıp götürüyor musun orada?
Yapılan hatalar geri dönmüyor biliyorum.
Sordum diyor ama diyor. Niye öyle söylemişsin diyor. Bir de senin defterin var mı diyor.
Ama bu saatten sonra emin olun asla ve asla.
Bana söylesin. Bu diyor bana vermesin diyor.
Gerçekten tüm Türkiye'nin gözü önünde söz veriyorum. Asla böyle bir şey yapmayacağım. Asla.
Ne söylediğiniz değil de Arzu, e, nasıl davrandınız bu saatten sonra önemli.
Dört dörtlük bir anne olacağım çocuklarıma.
Yani
Ama benim size bir tavsiyem, e, insan pişmanlıklarını, üzüntülerini tabii ki gözyaşlarıyla ifade ediyor.
Bana Veysel borcunu kredi çekerek ödemiş.
E, onların karşısında e,
Kim dedi?
Veysel yüz kırk milyon.
aynı şekilde davranırsanız hem bırakan bir anne e, hem de sürekli e, yani üzülen bir kadın gördüklerinde e, daha farklı yaralanabilirler.
Veysel yüz kırk milyon borçları var. yüz böyle sağa sola oturuyor. Ziraat Bankası'nda iki yüz bin lira çeksin.
Bu benim yani kadın olarak yorumum. İnsan olarak yorumum.
Daha güçlü duracağım. Tamam. Sizi dinleyeceğim ve daha güçlü duracağım onların karşısında. Kendimi toparlamaya çalışıyordum sabahtan beri çocuklarımı göreceğim diye ama hani zaman yaklaştıkça insana heyecan basıyor, insan tutamıyor kendini. Şu an onları görsem ne yapacağım bile bilmiyorum inanın.
Bu arada e, iyi ki aslında Tolga buraya gelmiş. E, çünkü onun gelmesiyle e, sizin bir şekilde bir harekete geçmeniz lazımdı.
Ona da teşekkür ediyorum gerçekten. Yani bir eş olarak gerçekten arkamda durdu. Yani ben onun hakkını ödeyemem. O da bunları hak etmedi diyorum yani ne kadar özür dilesem de yani affettim desem de şurada her şey kalacak. Hiçbir zaman silinmeyecek. Keşke elimde olsaydı geçen zamanı geri getirseydim ve bunlar böyle olmasaydı. Ben gerçekten her şey için çok pişmanım.
Hangi yıla dönerdiniz? Böyle bir elimizde bir değnek bir şey olsa ya da ne bileyim böyle bir tuş olsa oraya dokunsak hangi yıla geri dönerdiniz? Nereden başlatırdınız hayatınızı?
İlk evlendiğimiz zamandan başlatırdım.
Yeniden yazardınız her şeyi. Yani bundan beş ay öncesi, altı ay öncesi, bir yıl öncesi bile değil. En başa geri dönmeyi isterdiniz. Ee, şimdi kayınvalideler e, bazen kayınvalide olarak kalıyorlar. E, kimi de e, sizi doğuran, dünyaya getiren annenizin yanında e, anne olarak gördüğünüz kişiler oluyor. E, kayınvalidenizle konuştunuz mu? Görümce